Değerli Genel Başkan Yardımcım, kıymetli Genel İdare Kurulu üyem, değerli İl Başkan Vekilimiz, kıymetli ilçe başkanlarım, değerli dava kardeşlerim, muhterem büyüklerim, kıymetli hanımefendiler, sevgili gençler, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bu toplantımızın Kendirlimize, Rize'mize ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bu vesileyle değerli Genel Başkan Yardımcımıza, kıymetli Genel İdare Kurulu üyemiz ve tüm misafirlerimize, Kendirli'mize teşriflerinden dolayı şahsım ve Kendirli halkı adına hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Değerli dava kardeşlerim, zamanı fazla uzatmaya gerek yok. Kısa kısa bir iki şeye değineyim. Daha çok Genel Başkan Yardımcımıza fırsat verelim. Çünkü belediye seçimlerinden sonra çok fazla bir zaman geçmedi. Kısa zamanda çok fazla eleştiriye girmek bence çok iyi değil. Ama ilerisine ışık tutacak bir takım şeyleri de burada söylemek gerekiyor. Takriben 10 aydır Kendirli'de belediye değişimi oldu. Belediye başkanlığı değişimi oldu. Yeni bir sima, yeni bir çehre, başka bir şey diyorlar, ismini hatır diyemeyeceğim. Oluşturmaya kalkıyorlar işte. Ancak ben gönlüm şunu arzu ederdi ki bu yeni oluşum, yeni belediye başkanı, iktidar partisinden olan belediye başkanı hep Kendirlimize aynı şeyi söylediler. Hep muhalefet, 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 hizmet alamıyoruz. Hizmet almak için iktidar olmak lazım. Hizmet almak için iktidar olmak lazım. Paralar iktidara ancak geliyor. Ya da kardeşim, paralar iktidara geliyor da seçilir hemen ilk ay para gelir temini elde etmek için suya %100 zamla mı başlanır? İktidar partisinin marifeti bu mudur? Biz 10 sene belediye başkanlığı dönemimizde %20 indirim yaparak başladığımız suya 10 sene hiç zam yapmamamıza rağmen gelir gelmez hemen fatura şurada. 55 kuruş su 1 lira oldu. Biz 55 kuruş, KDV'sini demiyorum. 55 kuruş artı KDV, 1 lira artı KDV'ye çıktı. Şimdi hem iktidarda para olur diyorsunuz, hem gelir gelmez gelir temin etmek için suya bu milletin sırtına %100 zam vurarak başlıyorsunuz. Bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Ben belediye başkanı oldum. Belediyeden bir personel bana geldi. Dedi ki başkan dedi ya, bu emlak vergisi şu bu vesaire bunlar bir şey değil. Onlar bir gelir temin elde etmez.
Bizim için su önemli. Su her ay bakılıyor, her iki ayda bir bakılıyor, ondan gelir elde ediliyor. Yoksa bu insanları oradaki bazı kişiler mi yönlendiriyor? Biz dinlemedik, zam yerine indirim yaptık. Şimdi gelir gelmez aynı şeyler. Bir şey daha var da onu da söylemek istemiyorum. Aynı akıllı, ben belediye başkanı olur olmaz yine oradan birisi bana söylemişti. Şimdi beraber çalışıyorlar. O zaman bizim personelimizdi, şimdi beraber çalışıyorlar. Kendirli Belediyesi'nin yaklaşık 20 tane, ben diyorum 20'nin üzerinde de olabilir, 17-18'de olabilir. Makine aracı. Hizmet için Kendirli Belediyesi'ne parkı yap diye. Doğru. Araç parkı Kendirli Belediyesi'ne lazım ama 7-8 tane aracı koyacağım, gerileri koyamayacağım diye araç parkı yapmanın, o masraflara girmenin bir şey, güzel bir şey olsun. Orayı çok daha farklı bir şekilde değerlendirebilirdik. Bizim projemize vardı, olmadı. Ne hikmetse iktidar partisi geldi, paralar gelmesine rağmen para elde etmek için zamlarla başladılar. Ona da bir şey demiyoruz, olsun. Ama şunu açık ve net olarak söyleyeyim. Mazot yakmakla hizmet etmeyi kıyaslayamazsınız. Biz şu kadar mazot yakıyoruz diyorsunuz. Çok mazot yapmak, çok iş yapmak demek değildir ki. İki gündür ben görüyorum burada. Bir araba hiç durmadan gece 12'ye kadar dönüyor bunun içerisinde. Senin araban değil, vatandaşın arabasının dönmesi çok önemli. Sen dönmüşsün, ne yazar vatandaşın dönemedikten sonra? Onun için değerli ağa kardeşlerim, biz milli görüşçü olduğumuz buradan fark ediliyor. Milli görüşçü olmanın özelliği buradan fark ediliyor. Belediye ticarethane şeklinde işletilmesi olan, işletmesi olan bir yer değil. Belediye millete bazen zararı göze alarak hizmet etme mekanizması yeridir. Şimdi iktidar partisi arkadaşlarımız yine aynı şeyi söyleyeyim. Bak, 2011 yılında başladılar, 2015 yıllar 3 sene geçti, 3 sene, 2012, 2013, 2014. 3 sene geçti. Bir iktidar, güçlü bir iktidar yapmış olduğu yollarla övünüyor. 3 kilometrelik yolumuz ya 2500 metre, 2500 metrelik bir yolun ne istimlakını yapabildi ne yolun yapımını tamamlayabildi. 0 ile 700 arasını atladı. 700 ile 1900 arasında 1200 metrelik bir takım siyasilerin arazisi olduğu için istimlak yaptı, parasını verdi, yaptı. 700 ile 1900 ile 2500 arası hala duruyor. Ne istimlakını yaptı ne hiçbir şey yaptı. Vatandaşlara da bize verin yapalım.
Katkı bedelini de ödeyeceğiz dediler. Hala 3 senedir vatandaşlardan çay alamıyor, bedelleri de ödemiyor. Güçlü bir iktidar, Türkiye'de her tarafı yol yaptık diye övünen bir iktidar, 2,5 kilometrelik yolu hala ne istimlak yapabilmiştir, ne de bitirebilmiştir. Vatandaş gönül rızalığıyla gel yap demiş, onu da bitirememiş. Değerli dava kardeşlerim, bu iktidar bakın, geçen de Milli Gazete'ye bir yazı var. Trabzon'da Sümele Manastırı var. 2010 yılında ilk restorasyonu bitti ve 2010 yılının 11 yılında Ağustos ayında o manastırda Ortodokslar geldi ve ayin yaptı. 10 Ağustos'ta, bu 10 Ağustos ne biliyor musunuz? Tesadüfi bir tarih değil ha. 10 Ağustos Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin Trabzon'u fethettiği tarih. 10 Ağustos'ta geliyor oraya ayin yapıyor. Şimdi benim 2,5 kilometrelik yolumu yapamayan bir iktidar o manastıra bu sene itibariyle 12 milyon lira restorasyon için yeni para ayırdı. 12 milyon lira yeni para ayırdı restorasyon için. Ya değerli dava kardeşlerim, biz diyoruz da diyorsunuz bu arkadaşları niye eleştiriyorsunuz? Biz bu arkadaşlara düşmanlığımız yok. Bizim bu arkadaşlara kan davamız yok. Bizim bu arkadaşlara kinimiz yok. Biz bu arkadaşlara da doğru şey yapsın diye diyoruz bunları ya. Kendirli'de ben her şeyimi Kendirli'ye borçluyum diyeceksin. Cumhurbaşkanı sıfatıyla Kendirli'ye gelebileceksin. Geleceksin. Bir beldeye bak geldim diyeceksin ama 2 kilometrelik yerini yapamayacaksın. 12 trilyon senin iktidarın, senin bakanların, senin hükümetin bu ülkede bir kiliseye ayıracak restorasyon için.
Putları da kaldırsın, putları. Onlar var putları bile.
Bak, Saadet Partisi ile Milli Görüş'le AKP iktidarın farkını söyleyeyim size. Milletten yana mı, başka güçlerden yana mı? Refah Yolu iktidar olduğu zaman da biliyorsunuz herkes çayını mayını budamıştı. Çay sezonu açılmak üzereydi. Erbakan hocamız geldi, %112,5 çaya zam verdi. Bu yetmedi. 1994 yılında başlayan çayda budama, yani bu ülkede çok fazla çay oluyor. Bu çayı biraz azaltalım, bir de çaylıkları yenileyelim diye budama çıkmış, kota koymaya başlamışlar. Bizim il teşkilatımız o zaman Refah Yolu iktidar olduğu zaman da Erbakan Hoca'ya gitti. Hocam böyle böyle bir durum var. Ne yapacağız? Erbakan Hocamız ne dedi biliyor musun? Değerli dava kardeşlerim. Ya bizim Üretim yapabiliyoruz da üretimi engellemek için kota koyuyoruz. Hayır. Bu sene budama yapıldıysa budama yapanlar paralarını alacak ama budama yapmayan insanlar da çay alacak. Çay satacak boşanlarına. 800 küsur bin ton o sene Çaykur çay aldı. O seneden bu zamana 15-16 sene geçti. 17 sene geçti. Ne oldu? 12 yılda mevcut Rizeli hemşerimiz, eski başbakanımız, şimdiki cumhurbaşkanımız iktidarda ne yaptı? Sadece 2004 yılında Bakanlar Kurulu'na kararname çıkaramadılar diye o sene budama yapmadan çay aldılar. Gerisi dönemler ne oldu? Hala 12 yılda Refah Yol iktidarının çaya verdiği %112,5'luk şeye ulaşamadılar, zamma ulaşamadılar şimdi.